Kıymetli hocam Recep Başar'la beraberiz. Antalya'dayız. Artık hocam diyorum hocam.
<laughs> Yok, estağfurullah.
Sen hoca oldun. Şimdi sen tamam bizden bir şeyler aldın ama artık sen de hocasın. Hani hep diyorum ya arkadaşlar, biz talebe değil hoca yetiştiriyoruz.
Yok.
Recep abi, şu yaptığın mavi hindiba köküyle yapılan tentürü ne oldu ne bitti onu bana bir tarif etsene. Babanın üzerinde kullanmıştın.
Evet. Evet. Selamünaleyküm önce.
Aleykümselam.
Mavi hindiba tentürünü ben yaklaşık 4 ay gibi bir civarda normal sirkede yatırdım. Sonra onu ben süzdüm. Benim babamın şekeri normalde 250'lerde filandaydı yani.
250'lerdeydi babanın şekeri.
200'e. Aynen. Yani sürekli hastalığı vardı, sıkıntılar da vardı.
Tamam.
Sonra babama ben dedim ki babacığım sen dedim bu ilaçları falan bırakacaksın. Babamda bir de işte stent vardı. Kalpte stent taktırmıştık.
Tamam.
Pillantin diye ilaçlar kullanıyordu. Farklı ilaçlar falan da vardı.
Ayrıca ilaçlarda kullanıyordu.
Tabii ilaçlar da vardı. Ben onların komplesini bıraktırdım. O ve yapmış olduğum tentürden her sabah aç karnına bir bardak soğuk suyun içerisine bir çorba kaşığı attım.
Hı hı.
35 gün verdim babama.
35 gün.
35 gün verdim. Ama bu 35 gün içerisinde babam komple ilacı falan bıraktı. Artı şekeri de bu 10 gün sonra normal itidal duruma geldi.
10 günde çok toparladı şekeri.
Ha, toparladı, aynen toparladı. Ya normal rutin hayatına daha farklı devam etmeye başladı.
Elhamdülillah.
He.
Yürümeye başladı.
Yürümeye bak, tabii öylesi uykuları falan normal hale falan geldi, yangıları falan bitti falan derken sonra ben işim gereği dışarı çıktım.
Enerjisi yerine geldi.
Tabii babam şeyi bırakmış yani bu
<laughs> Öyledir. Bizde öyledir. Toparlayınca bırakırız.
bıraktı. Şu anda halen daha bırakmasına rağmen şekeri şu anda 110-120 civarı.
İyi. 250'lerden 110-120'ye düştü.
Tabii. Ya şu anda halen daha 110-120
Tabi burada babanın mizacı da önemli Recep abi. Baban demevi.
Demevi. Demevi mizaçlı babam.
Şekerin geneli demeviden oluyor biliyor musun?
Demevi babamın mizacı.
Sanki biraz safrası da var gibi.
Tabii safrası da var.
Demevisi iki sıcak.
Ha, safrası da var. Zaten safranın galebe çalmasından sebep. Hani şeyde ben diyorum.
Dem yanmasından, safra yanmasından oluyor.
Evet.
Sıcak sıcak mizaçlarda şeker oluyor.
Aynen hocam. Şu anda işte 110-120'lere şekeri çok da rahat. Çok da böyle hani eskiden mesela çok sık yemek de yiyordu. Şimdi normal yemek yemeye başladı.
Tabii şeker itidal düşünce o iştah tetiklenmesi toparlandı.
Ha tabii. Aha, aynen öyle oldu.
İnsülin toparladı.
Aynen. Bazen soruyorum hani ben her zaman evde bulunamadığım için babacığım ne yapıyorsun filan diyorum. Ben diyor ara ara kullanıyorum ama iyiyim diyor. Sonra ben bu tentürden bizim bir bayan komşumuz vardı, ona da verdim.
Hı hı.
Ona da verdim, yaklaşık 100 gram filan vermiştim. Şekerden dolayı bu kadının baş ağrıları çoktu. Efendime söyleyeyim her gün sıkıntıları vardı. Yataktan kendini alamıyordu. Kadın bana 3 gün sonra telefon açtı. Dedi ki Recep Allah dedi senden razı olsun. Dedi böyle ha eşi de vardı yanında.
Allah elhamdülillah.
Bir dua diyorlardı böyle 100 gram.
Elhamdülillah.
Sonra ona ben bir şey daha gönderdim. O da şu anda normal hayatta devam ediyor. Ben bu mavi hindiba tentürünün şeker hastalıklarına çok iyi geldiğini kendim bizzat keşfettiğim tecrübemle sabittir hocam.
Şimdi biz sana bunu öğrettik. Sen bize ne ödeme yapacaksın Recep abi?
<laughs> Hocam
Recep abinin ödemesi burada arkadaşlar. Ben ödemeyi peşin aldım.
2 gün, <laughs> birkaç gün misafirimsin hocam.
Ay kurban olayım sana. Sen gel, sen de bana misafir ol.
Tamam hocam inşallah.
Çok teşekkür ederim Recep abi.
Rica ederim.
Bunun tarifini nasıl yaptın? Şimdi tarifini de verin. Bu kadar anlattık, bunun tarifini sorarlar.
Hocam şimdi tarifini nasıl?
İlminin zekatını ver abi.
<laughs> İlminiz.
Bak biz sana veriyoruz, sen de ver. <laughs>
Hocam mavi hindibaları ben şeyden toplamıştım. Kastamonu Araç'tan toplamıştım. Yüksek rakamlı bir yerden toplamıştım.
Hı hı.
O zaman hani yol kenarlarında da falan vardı. Egzoz gazına maruz kalanları almadım ben.
Allah razı olsun.
Bunların köklerini hep sütlü bir kökleri. Bunların köklerini körpe.
Taze körpe.
Bunların hepsini ben komple köklerini kestim. Aynı gün kendi el yapım sirkeme yatırdım.
Oh.
4 aydan fazla.
Takriben ne kadar? Yani diyelim ki 1 litre sirkeye kaç kök?
Yani ben kaç kök diye o şekilde saymamıştım da yaklaşık şöyle,
Bir kavanozun dörtte biri mi?
evet, doğranmış olarak satırla doğradım onları.
Doğranmış olarak kök bir kavanozun dörtte biri.
Sert çünkü kökleri falan da.
Evet evet.
Onları yıkadım güzelce. Sonra sirkeye yatırdım. 4 ay falan karanlık bir yerde beklettim. Attım kenara durdu yani. Sonra ben baktım inanılmaz derecede sert bir acısı vardı.
Aa, acısı çıktı.
Ha, acısı çok sertti.
Eyvallah.
Ben şu anda onu hem kendim hem ailemde hem de komşularımda falan veriyorum. İsteyen arkadaşlara falan da veriyorum öyle. Yani ben mavi hindiba tentürünü kullananlar
Yani o zaman tentür ihtiyacı olanları da sana yönlendiriyoruz.
yok öyle demeyelim.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Ticaret olmaz burada <laughs> hocam.
Eyvallah. Tarifini de verdik.
Tarifini de verdik hocam.
Allah razı olsun abi.
Kullananlar, yapanlar Allah şifa versin inşallah.
Allah razı olsun, hakkını helal et.
Hocam helal olsun hocam.
Dediğim gibi şöyle kendimi göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar, biz talebe yetiştirmiyoruz. Biz hoca yetiştiriyoruz. Esselamu Aleyküm.